Merhaba değerli SEKTÖR ÖZEL izleyicileri. Sektörler arası turumuz tüm Türkiye'de devam ediyor. Bugünkü durağımız fuar alanları ve fuar alanında Archem'e konuk olduk. Firma kurucusu yanımızda Salih Bey bulunmakta. Bakalım bize neler anlatacak. Salih Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Öncelikle standınız hayırlı olsun. Siz de programımıza hoş geldiniz.
Teşekkürler ederim.
Sektör Özel programımıza.
Sağ olun, sağ olun.
Yıllardır çok güzel faaliyetleriniz var. Biz bunları biliyoruz şu anda, biraz sonra izleyicilerimize de paylaşacağız ama önce izleyicilerimize ben sizi tanıtmak isterim. Salih Bey kimdir ve Archem Kimya'nın öyküsünü bizlerle paylaşır mı lütfen?
Çok kısaca ben hekimim. İstanbul Tıp Fakültesini bitirdim doksan bir yılında. Bitirdikten sonra altı yedi yıl hekimlik yaptım. Sonra kimya sektöründeki ailemin diğer üyelerinin de yönlendirmesiyle, arkadaşlarımın da yönlendirmesiyle Türkiye'nin kimya sektöründe de çok çalışmamış olmasının, e, tıbbi kimya sektöründe çalışmamış olmasının verdiği de bazı avantajları düşünerek kimya sektörüne girdim. Yaklaşık yirmi iki yıldır kimya sanayinde, laboratuvar e, testlerinde, biyokimya testlerinde üretim yapan bir firmanın Ar Ge'sinde, üretiminde, standartizasyonunda, kalitesinde çalışıyorum.
Harikasınız. Şimdi Archem diyoruz ama tabii birçok alanı da var sizin de saydığınız üzere ama e, başlıklar olarak saydık. Birazcık açmak istiyorum ben hizmetlerimizi izleyicilerimizi anlaması açısından da. Archem deyince aslında başlıca neler gelmeli aklımıza, gözümüzün önüne, aklımıza Archem deyince neler gelmeli?
E, Archem tabii laboratuvar profesyonellerine hitap ediyor. Yani e, sahada e, halkımızın çok bilmediği bir e, sektörde çalışıyoruz.
Hı hı.
E, laboratuvardaki laborantlar, biyokimya hocaları, e, tıp doktorları, akademisyenler bizi iyi biliyorlar.
Hı hı.
E, biz ne yapıyoruz? Yaklaşık iki tonla yirmi ton arası skalada değişen hacimlerde e, insan bedeninde test yapmaya yardımcı olan bazı biyokimyasal ve beden dışı test tahlil e, ürünlerinin üretimini yapıyoruz biz.
Harikasınız. Peki kimlere hizmet veriyorsunuz bu anlamda?
Ee, biz tıp laboratuvarlarına, tıp fakültelerine, araştırma hastanelerine, müşterilerimizin de yüzde sekseni Türkiye'de ya araştırma hastanesi ya tıp fakülteleridir. Onların laboratuvarlarının, siz laboratuvara gidince serumunuzu veriyorsunuz. O serumunuzu verdiğinizde makine sizin serumunuzda kolesterol, glikoz, trigliserit gibi spesifik bazı parametreleri tayin etmek için bizim hazırladığımız e, moleküler biyolojik veya normal biyoteknolojik bazı kimyasalları makineler kullanıyor.
Hı hı.
Biz de bu sahada insanımıza hizmet ediyoruz.
Peki sadece Türkiye'de misiniz, yurt dışı çalışmalarınız da var mı?
E, Archem cirosunun son on yıl içerisinde artan oranlarla yurt dışına e, ihracat tarafına da kayışı var.
E, şu an ciromuzun yüzde otuz kadar kısmı ihracat, e, gerisi yurt dışı çalışıyoruz. Doğrusu ihracatı da son beş yıl içerisinde yöneldik. E, yoğunluk yurt içerisinde çalışıyoruz.
Archem baktığımızda çok fazla yükselişe geçen, çok da güzel olan faaliyetleri olan da bir firma aynı zamanda öyle ama tabii ki dışarıdan çok kolay görünse de çok incelik gerektiren, hataya mal vermeyen bir iş alanınız var. Bu anlamda Archem Kimya olarak hizmet verirken nelere dikkat edersiniz başlıca olarak?
Çok e, güzel bir soru. E, bizim sektörümüzde hata ihtimaliniz yoktur. Biz tek üretimde on altı milyon test üretiyoruz. Mesela H D L kolesterol üretiyoruz. on altı milyon insana dokunuyoruz bir batch üretimle. Bizim üç günümüzü alıyor. Başka bir dille Türkiye'nin bir yıllık H D L kolesterol veya S R P veya hemoglobin A bir C ihtiyacının üçte birini, bir yıllık ihtiyacının üçte birini biz tek seferinde üretiyoruz. Hı hı. Bu kadar yoğun ve bu kadar büyük ölçekli üretimler yaptığınızda e, sizin hiçbir şekilde on altı milyon insanı riske etme ihtimaliniz yoktur. Biz bu nedenle global firmalara, yani bizim sektörde reklam olmaz çünkü dört büyük firma var. Dört büyük firmanın işte Abbott gibi, Siemens gibi, Roche gibi böyle bu tarz isimleri olan firmalar var. Bu firmalardan iki tanesine uluslararası denetimler altında biz resmi olarak üretim yapıyoruz. Hı hı. Yani bu firmaların Avrupa ve Amerika merkezleri veya Türkiye merkezleri bizi senede birkaç defa, bazen haberli bazen habersiz, bizi gelirler yerimizde denetlerler. Hı. Denetim sırasında da kalite regülasyonlarımızı ve bütün süreç kalitelerimizi kendileri de bizimle beraber dört gün, beş gün, bazen on gün bütün süreçlerimize inerek bizimle beraber incelerler. Hı. Haliyle bizim işimizde kalite ve kalitenin gerektirdiği tüm sertifikasyonlar, tüm uluslararası ve ulusal denetimler çok sıkı bir şekilde kontrol ediliyor.
yüzde yüz doğruluk payı olması adına öyle değil mi? Peki Archem olarak araştırmalarınızı Ar-Ge ekibiniz birebir mi yapıyor yoksa hani dışarıdan gelen laboratuvar istediği takdirde mi proje üretiyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki. Ee, bu da güzel bir soru. Bizim e, Türkiye'de research bazlı işlerde, yani ihtiyaca dayalı olan çalışmalarda birkaç firma var. Ama dünya ölçeğinde globalize olma hedefiyle yola çıkan ve rutine binen testlerde çok fazla yatırım ve çalışma yok. Biz bütün emeğimizi gelen taleplere göre değil, sektördeki cari olan testlere yönelerek bütün e, Ar-Ge'mizi yönlendirdik.
İhtiyaca göre biraz da.
Ar-Ge'mizde e, tabii yirmi beş kişilik bir Ar-Ge ekibimiz var. Bizim firmamızın hemen hemen yüzde otuzu, e, otuz kadar ekibi Ar-Ge ekibi. Bu Ar-Ge ekibi tamamen sektördeki pahalı, istenen ve on yıl sonra da istenmeye devam edecek olan testlerin Ar-Ge'sine yönelerek çalıştı bugüne kadar. Şu anda da böyle çalışıyoruz.
Belli kriterleriniz var mı ürün yaparken yapmış olduğunuz ve çalıştığınız firmalarla ilgili?
Tabii ki biz e, olabildiğince global ölçekli çalışan firmalarla çalışmak istiyoruz. Çünkü siz eğer büyük ölçek çalışmak istiyorsanız, eğer dünya skalasında iş yapmak istiyorsanız mutlaka sektörün en zirve firmalarını da yanınıza almanız gerekiyor. Biz bu nedenle uluslararası ölçekteki dünyanın ilk ikisi, ilk üçündeki firmalara tedarik yapmayı hedefleyerek hep yola çıktık. Şu anda da o yolu başarmış durumdayız ve biz yaklaşık yedi sekiz yıldır uluslararası firmalara resmi olarak resmi sözleşmelerle, sözleşme sayfası yüz elli iki yüz sayfayı geçen resmi sözleşmelerle kendilerine üretim yapıyoruz ve onların denetimi altında üretim yapıyoruz.
Üretim kapasiteniz peki nedir?
E, şu anki üretim kapasitemiz Türkiye ihtiyacının yaklaşık e, yani iki aylık bir üretimle Türkiye ihtiyacının iki katını e, üretebilecek durumdayız biz.
Hı hı.
E, biz şu an kapasitemizin onda birinde çalışıyoruz. Ama Archem son sekiz yıldır her yıl yüzde otuzla yüzde yetmiş arası euro üzerinden cirosunu büyüten de bir firma.
Hı hı.
Biz ölçeğimizin altında çalışıyor olmamıza rağmen, e, yapabileceklerimizin çok altında çalışıyor olmamıza rağmen firma on yıldır da çok e, sistematik bir şekilde e, büyümeye de devam etmekte.
Harikasınız. Peki bakmış olduğumuzda tabii ki çok güzel çalışmalarınız var, projeler çok çok güzel elbette ama başarı tesadüf değil. Onu siz konuşurken çok net anlayabildik ve işinizi o kadar çok seviyorsunuz ki çok anlaşılabiliyor gözlerden. Salih Bey, peki katma değerlerinizden de bahsetmek istiyorum. Maliyetlerinden de elbette çok çekinerek de soruyorum bunu ama çoğu firma söylemek istemez. Ben size sormak istiyorum bu soruyu.
Tabii maliyet tarafları, biz biyoteknoloji firmasıyız. Türkiye biyoteknoloji firmalarının maliyetlerini henüz anlayabilmekten çok uzak bir yerde. İnsanlar bir dolara mal ettiklerini on milyon dolara size satabilirler. Siz yeter ki onu üretmeye görün. Dolayısıyla bizde maliyetler konusu çok da böyle tartışılamayan ve konuşulamayan bir konu. Ama şunu söyleyebilirim size. Ee, bizim ürünlerin katma değer oranları, yani litre veya kilo başı satış fiyatlarımız yaklaşık yüz euro ile üç bin euro arası. Türkiye'nin katma değerlerinin bir nokta yedi dolar, bir nokta sekiz dolar bölü kilo olduğunu eğer düşündüğünüzde e, biz kendi ülkemizin ürettiği katma değerlerin yaklaşık yetmiş ile üç yüz katı arası katma değerli ürünler üreten ve yüksek teknoloji sınıfında ürünler üreten bir firmayız.
Ciddi rakamlar bunlar da elbette.
Tabii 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 ki.
Peki baktığımızda sizler gibi firmalara benzeyen de çok fazla firma görebiliyoruz çevremizde. Herkes kendi kalitesinden bahsediyor haliyle ama Archem'in farkı nedir? Neden tercih edilmelisiniz? Niye gelinmeli size?
Hülya'm, ben e, pek çok üniversitede çağırıyorlar. Hem kariyer günlerine gidiyorum, hem akademisyenlerimize de kongrelerde sürekli konuşmalar yapıyorum. Türkiye'yi bir biyoteknoloji üssü yapmak için Sağlık Bakanlığı'nın politika yapıcı kurullarını da politikalar da önerdim. Yine kendi akademik camiama da bizim sektörümüzde bize benzer firmaların sektöre dahil olmaları için elimden geleni yapıyorum ekosistem kurma adına.
Türkiye'nin bu sahada varlığının ve güçlüğünün uluslararası kamuoyunda birine birliği adına.
Harika.
Diğer arkadaşlarıma da saygı duymakla beraber.
Tabii Türkiye'nin de adını duyurmak üzere de tabii ki üzerinizde büyük bir sorumluluk var. Bunun bilincinde çalıştığınızda görebiliyoruz elbette.
Elbette. Ee, elbette.
Ben bu yüzden sizi birkaç yıl öncesine geri götürsem. Burayı ilk kurduğunuz zamanlara, biz biliyoruz bir iş yeri kolay kurulmuyor, kolay da sürdürülmüyor. Hele ki sizin gibi firmalarda hataya mal vermeyencilik gerektiren firmalar çok daha zor. Aradaki zorluklar eminim ki olmuştur. Biz onları tabii bilmiyoruz ama şu an kurul düzeninizi, güzel projelerinizi duyuyoruz. Neler yaşandı bugüne kadar ve şu anki yere gelmeyi hayal eder miydiniz o günlerde?
Doğrusu e, ben ilk başladığımda biz biraz kalabalık bir aileyiz. Herkesin bir hayat hikayesi var. E, benim bu hayat hikayemde, ben üniversitelerde de kariyer günlerinde çok anlatırım bunu bu arada. Arkadaşlar derim, biz şu an birkaç bin kişiyiz mesela. Aranızda iş kurma sıralamasına girsek herhalde ben sondan ya beşinci ya üçüncü olurum. Belki sondan birinci olamayabilirim ama çok zor şartlarda bir düzenle ben başladım. Ve ben sıfırın altında belki negatifle bu işe başladım. Ama iyi bir ekip, iyi bir kadro, iyi bir çevreyle bu işe tutunduk. Akademik çevreyi bu işe dahil ettik. E, sıfırla başladık denebilir. E, gerçekten bugüne gelmeyi hiç ummuyordum. E, şu radde her ne kadar bakıp çok tatmin olduğum bir radde olsa da bizim ölçeğimizdeki firmaların dünyada ifade ettiği yer yaklaşık milyar dolarlar civarı. Bizim şu an rakibimiz olan iki üç firmanın piyasa satış fiyatları yirmi beş milyar dolar civarı veya beş on milyar dolar skalasında. Biz henüz oraya çok uzağız.
Ya siz konuşurken ben tabii kendi adıma bile, hani Türkiye adına bile çok heyecanlanabiliyorum.
Ama
Çünkü sürekli yenilenmişsiniz, araştırmışsınız, gözlemlemişsiniz, teknolojiyi bir arada kullanmışsınız, gençlere yer açmışsınız. Bunların arkasından tabii ki ben diyorum, acaba başka şeyler de gelecek mi? Farklı projeleriniz var mı?
e, şu an e, TÜBİTAK e, bu projeleri çok ciddi destekliyor.
Hı hı.
Kendilerine teşekkür ediyorum. E, ekip olarak özellikle son beş on yıl içerisinde daha da artan bir ivme ve e, bir yaklaşım kalitesiyle TÜBİTAK çok şey yapmaya başladı. Ee, biz mesela yakın zamanda yaklaşık üç buçuk milyon T L civarı bir proje sunduk TÜBİTAK'a. Sadece otuz ile otuz beş arası yeni ve Türkiye'de üretilmeyen ürünlerin muadillerini veya daha iyilerini Türkiye'de üretebilme adına.
Yerimiz nerede?
Bizim gibi... Yani buyurun.
Yerimiz nerede?
Biz İstanbul'dayız.
İstanbul.
Organize sanayi bölgesinde çalışıyoruz. dört bin metrekarelik bir üretim ortamında kırk tonluk ve yirmi tonluk üretim kazanlarıyla, otomatize bir şekilde çalışan üretim kazanlarıyla hizmet ediyoruz biz.
Harika. Birebir sizlerden mi hizmet alıyorlar? Sizden hizmet alan insanlar, yoksa başka taşeron firmalarınız da var mı sizden hizmet alan?
Ee, biz Sağlık Bakanlığı'nın henüz yerli ürünleri öne alıcı e, mekanizmaları çok sıkı bir şekilde çalışmaya başlamadı. S E İ K e, muadili sistemler de henüz kurulmadı. E, bu nedenle biz şimdilik global firmalara ürün satıyoruz. Global firmalar da devletimize, Sağlık Bakanlığımıza ürün satıyorlar.
Peki efendim. Son olarak da sizleri destekleyen, buraya gelen müşterilerinize, izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben Yerli ürün ve Türkiye sanayisi adına oldukça iyi bir yerde olan firmalarımızın mutlaka yanında durulması gerektiğini, akademisyenlerin, Sağlık Bakanlığı bürokratlarının, e, yöneticilerimizin e, yerli ürünlerle ilgili Cumhurbaşkanımızın da sürekli irade beyanıyla ifade ettiği yerli ürünlere sahip çıkalım, yerli milli felsefesine de paralel bir şekilde e, insanımızın, e, bürokratlarımızın, sağlık profesyonellerimizin bizim ürünleri biraz daha e, öne çıkararak, e, pozitif ayrımcılık yaparak kalite konusunda kesinlikle daha iyi olduğunu e, biz sürekli konuşuyoruz.
Ön plana çıkarak
En kötü şartta da eşit kalitelere sahip ürünler almış olacaklar. Ama daha avantajlı pek çok kalitede sunuyoruz. Bu kadar artı e, avantajları olan ürünlerle ilgili e, farkındalığımızın biraz daha iyi olması gerektiğine inanıyorum.
destek veriyorsunuz. Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim Hülya Hanım.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize hem Türkiye'ye hem de kendi bölgeniz halkına kazandırmış olduğunuz bu kaliteli ve güvenilir hizmet anlayışı için de, araştırmacılık kişiliğiniz için de umarım farklı programlarda tekrar görüşmek üzere. Başarılar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun tekrar standınız.
Kolaylıklar diliyorum. Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Evet değerli sektör özel izleyiciler, Archem'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Bizi izlemeye devam edin.